Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve Roblox'ta Freeze Tag adlı bir oyundayız. Kerem'le birlikte. Kerem'i Brawl Stars ve FNAF videosunu hatırlayabilirsiniz. FNAF 2 Part 1'den ve Brawl Stars Kerem'le kapıştığımdan. Ve bugün onunla Roblox'tayız ve Freeze Tag oynayacağız. Ve bu round ends in 3 dakika diyor maşallah. Biz hemen geleceğiz o zaman. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 3 dakika bekleyişten ardından tabi size bir saniye geldi. Freeze Tag Short 10 Robux çok pahalı abi. Cidden çok pahalı. Gereksiz pahalı abi. Gerçekten.
Bir Robux'a satsam alırım.
Aynen. Bir Robux.
Ama benim Robux'um yok tabii ki de.
Benim Robux'um bitti. Vardı, bitti yani. Look at this dude. Dude dude dude. Kimi tabii ki ben de hızı seçtim abi.
Hızlı koşmayı ben.
Çünkü hız en iyisi.
Yusuf benim yanımdan gel, olur mu?
You are a tiger diyor. Yani ben yakalayacağım herkesi herhalde.
Ben de Tiger'ım.
Aynen. Biz neden böyle buradayız? Ne yapacağım ben yani burada?
Dondun.
Aa, bu süreliymiş.
Burada o da ben bitirdik zaten herkesi.
Bu süreli iyi.
Bir bölüm bile hemen dedik bitti.
Aynen. Tamam, şurada kaçanlar var. Baba tavus Bora.
Kaçıyor şu.
Dondun tavus Bora. <laughs> Sen de dondun. Ne?
Herkes dondun.
Dondun.
Dondun. Dondun. Herkes donuyor.
Tavus Bora dondu.
Herkes donuyor.
Ya birileri kurtarıyor.
Dondurdum. Hayır, donacaksınız. Donacağınız. Donacağınız. Herkes donacak. Dondu.
Oğlum adam bize fake atıyor ya.
Herkesi donduruyorum ama yani kurtarıyorlar.
Ve çok yaklaşıyoruz Frozen'lara.
Lazım.
O zaman canları dondur hepsini abi. Oğlum daha kaç kere donduracağız bunları?
Şunları bir dondurun ya. Hah.
Ne kadar kaldı donmamış adam?
Ha ha.
Aa bak burada bir tane sarı.
Ha. Yakaladık onu da. Yakalayamamışız. Yakaladık mı?
Bak burada.
Evet, tamam.
Dondurdum onu.
Oh yeah. Winners olduk galiba. Yok, olamamışız. Şunu yakala. Dondurdum.
Oğlum biz bayağı kişiyi dondurduk. Donmamış var mı yani?
Evet, ben de bayağı iyiydim.
Şurada sandık var.
Cancel lan, Roblox şey çıktı.
Yok, Roblox'taymış bu.
Oba. Oha baba bak, kaçıyor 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 kaçıyor.
Kaçıyor mu? Vallahi kaçıyor.
Onu da dondurduk.
Kaçmasana.
Tamam herkes.
Havada dondu. Elleri donmuş adamın.
Biz kazandık. Tiggers kazandı.
Tiger. Tiger.
Tamam kazandık lan. Ühü, la la la. Aa, parkur parkur. Parkur var.
Parkura geçelim.
Ben parkura gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Işınlandım mı ne?
23 saniye başlıyor. Ben de hemen geçeyim. Ya. Ya ittirdi adam beni. İttirmeyin ya. Şöyle adama kafasına düştüm zaten. Ya.
İkimiz de kaçan olursak beni takip et, olur mu? Ya da ben seni.
Sen beni takip et oğlum.
Tamam.
Aman.
Allah.
Bu parkura çok gıcık oluyorum ya.
Ben Allah ışınlandı beni.
Işınladı bize.
3, 2, 1, 0. Hız.
Hız abi. Ve arkadaşlar çok uzun tutmayacağım. 15 dakika falan uzunluğunda yapacağım. Çünkü çok uzun sevmiyorsunuz ve izlenmelerden belli oluyor. YouTube Studio'da sonlara doğru çıktığınızı fark ediyorum. Yani kitle çıkıyor. Kitleyi elde tutamıyorum sonuna uzun olunca video. O yüzden yapmamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar.
Ben Tiger'ım.
Sen Tiger mısın? Ben kaçıyorum. Ben kaçanım.
Ha, seni kovalayayım mı kovalamayayım mı?
Gel lan, sıkıyorsa yakala. Bunu diyen Yusufik 2 saniye sonra yakalanır. Dıt dıt dıt. Ama öyle bir şey olmayacak. Çünkü Yusufik iyi oynuyor.
Gel bakalım kız. Havada yakaladım.
Nerede? Aa, ben şunları kurtarayım. Ben neyine duruyorum? Ben kurtaracağım herkesi. Oo, bu bir AK Sarı Aslan mı? Yok değilmiş.
Yok, bu bir AK Sarı Aslan değil.
AK Sarı Aslan.
Ben AK Sarı Aslan.
Aha! Ya!
Ha ha.
Ya abi anlayamadım. Biri beni kurtarsın.
Hayır, kurtarmayacak asla. Asla.
Yardım edin.
Ya Tiger'ım. Tiger'ım ben ya. Ya öleceğiz.
Yardım edin. Yardım.
Kimse sana yardım etmeyecek.
Edecek.
Etmesinler. Ben Tiger'ım değil mi?
Evet, Tiger'sın.
O zaman neden bunları yakalayamıyorum? Ha, bunlar.
Donuk zaten onlar ve canın gidiyor. Öleceksin ha.
Yok, daha var.
Aha bak, birileri kurtarıyor bizi. Hadi kurtar be.
Ha ha.
Ya abi havada dondum ya.
Donanlar. Donun.
Za kaçtım AK Sarı Aslan. Oo, AK Sarı Aslan bana geliyor.
AGZ Aslan Pro'dur.
AK Sarı Aslan noob'tur.
Asıl sen misin?
Aa, AK Sarı Aslan. Hı.
<laughs> Neden yakalayamıyorum seni ya?
İkimiz de birbirimizden kaçıyoruz şu an.
<laughs>
Run. Aha önümde Tiger var.
Tiger'ların gücü adına.
Run! Run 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 run. Run, hala peşimde misin sen ya?
Peşindeyim senin.
Bakayım. Oha! Ya arkadaşlar bu beni bırakmıyor ya. 2 dakika, 2 dakika boyunca ben bundan mı kaçacağım? Ya!
Dondun.
Öl, öl inşallah ya. Arkadaşlar kurtarın beni. Bir de beni follow edebilirsiniz arkadaşlar. Adım Yusufik Mübarek.
Şu arabaya bineyim.
Şurada göstereyim. Ya da göstermeyelim. Ya da gösterebiliriz. Zaten donuz.
Hayır.
Ya abi ya, şu an bakmasaydım şu an donukluktan çıkacaktım. Beni bir daha kurtarabilir misin? Kardeş.
Yok kurtaramam.
O beni kurtaracak. O beni kurtaracak abi.
İki. Hayır. Olamaz.
Ben de onu kurtaracağım abi. Ben şerefsiz değilim. Gel lan AK Sarı Aslan. Heh, gel gel gel. Hadi. Ya! Ama daha 2 metre vardı aramızda.
Hile açtım.
Ya Şero ya.
Şaka yaptım. Hile.
Biliyorum ama cidden.
Allah ölüyor.
Biri yardım etsin bana ya.
Etmeyecek kimse.
Ya yürü git AK.
Çünkü edemeyecek.
Abi hadi ya, hadi ya. Donum burada ya.
Donacaksın ve öleceksin.
Ya yürü git. Allah'ın cezası ya. Helalsin be. Ne oldu lan ay?
Allah bakmıyorum.
AK Sarı Aslan.
Allah AK gücü AK.
Ne oldu paşam, koydum yaşa. <laughs> Aa bak donuk adam var, bari onu kurtarayım.
Donuk adam mı?
Evet.
Donuk adam.
Ya!
<laughs>
Sen değil ha, başka biri dondurdu beni.
Selamünaleyküm. Aleyküm ve selam.
Ya başlayayım böyle. Arkadaşlar kurtuldum.
Allah bakmıyorum ben ya. Bakmıyorken kaçıyorsun ha.
Ya hala bu benim peşimde ya.
Benim bir planlarım var.
<laughs> Salak, seni görebiliyorum. <laughs> Hala peşimde mi ya? O anlamadım ki hiçbir şey. Ah!
Peşindeyim.
O değil, başka biri ya. O adam çok iyi, çok hızlı o. Ya binanın arasında kaldım. Kim kurtaracak ki beni orada?
Kimse kurtaramaz seni.
Git.
Neredesin?
Git ya. Kazandık. Runners kazandı. <laughs> Ne oldu lan?
Hayır.
<laughs> Oo, burada farklı bir parkur geldi.
Parkurlar seni severim. Ben parkur ustalarından biriyim zaten.
O. Abi şu an telefonda olmasam, iPad'de olsam, yani tablette olsam şu an çok daha iyiydi. Parkuru o zaman daha iyi geçerdim. Ve hala saydamlar var galiba burada da.
Saydam burada varsa gıcık olacağım.
Ve var abi. Mesela bak şu sarı saydam değilmiş.
Allah itiyorlar bunlar beni.
Evet abi, çok yetişme var. Ben yine hızlandırmayı seçiyorum. Evet, haydi bismillah diyoruz ve giriyoruz. 15'te bitireceğim. Yani bu son tur arkadaşlar. Son turumuza giriyoruz.
Umarım ikimiz de kaçıyoruzdur.
Aa, ben Tagger'ım.
Ya.
Sen de Runner'sın. Haydi bakalım.
Runner'lar produr.
Tagger'lar da pro'dur. Oo selam.
Bana mı selam dedin?
Yok, diğerleri de. Birkaç kişi benden kaçıyor da.
Hı. Şöyle.
Ne oldu lan, beynim yandı orada. Sen donmadın değil mi ya?
Oo. Dondum.
Ha, dondun. Görüyorum, donmamışsın.
Bakmasana.
<laughs> Hocam bu tepelerde dolaşıyor.
Ya bakma. <laughs> Allah. Allah gittik. Allah Allah. Bir tepede dolaşıyorum ama hangi tepede?
Bulurum az sonra ben seni.
Hangi tepede dolaşıyorum ama?
Bir sürü tepe var zaten. <laughs> Ne gülüyorsun lan öyle?
<laughs>
Çok komiksin.
Evet, komiklik benden sonra olur.
Sana komik değilsin. You are not funny. Arkadaşlar yazın şuna. Boş yapma. <laughs> Evet.
Boş yapma.
Aha gördüm. Gördüm seni, o tepedesin. Bir ah, selamünaleyküm.
Aleyküm ve selam mı? 3 kişi misiniz? 3 kişi misiniz?
Bilmiyorum.
Hayır! <laughs> Cidden mi?
Görüşürüz sarı aslan.
Hayır!
O da sana kapak olsun. Of, fena kapak sesi çıktı.
Kurtarın beni.
Hayır. Kurtaramayacaklar.
Kurtarın.
O senin altında da bir adam donmuş. Aha. O seni kurtarmaya gelen adam dondu.
Yeah.
Hayır, hayır.
Oh!
Ha, seni tekrar dondurdum. Ha bak burada adam geliyor, adam geliyor.
Allah! Allah!
Herkes donduruyor.
Kaç!
AK Sarı Aslan kaçıyor.
Kaç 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 kaç. Allah, peşimde biri daha var. Ah.
Ne oldu sarı aslan? Koydum o yaşam. Aha çok komik. Oha! Oha biri geldi. Oha biri geldi. Oha o ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan lan? Ne oluyor lan? Ümidi olmayalım.
Bırakın beni.
Bu dondu mu? Anlamadım ki.
Bırakın beni.
Hayır.
Bırak. Hebele hebele.
Çok komik duruyor her şey.
Hebele hebele, tış tış tış. Kurtarın beni, mış mış mış. Kurtarın.
Oğlum bütün kişileri donduruyorum ben burada. Ben sizi buradan kaçmanıza izin vermeyeceğim ki. Vereceğim mi sanıyorsunuz?
Yusuf lütfen beni bırakmalarına izin ver.
Lan öleceğim lan donanlara çarpmaktan.
Yanıma gel, yanıma gel.
Lan biri kaçmış, benim neden canım gidiyor lan?
Yanıma gel. Yanıma gel.
Hayır.
Lütfen beni bırak.
Hayır.
Bırakın beni.
İzleyeyim ben şöyle.
Yusuf.
Ne oldu? Hey.
Bırakın beni.
Hayır. Aha alan biri geliyormuş ya.
Kurtuldum kurtuldum, kaç. Zıplaya zıplaya zıplaya. Yok. Dondurdu biri.
Dondun mu?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Şaka mısın?
Hayır.
Hayır donmuş, donmamış orada gördüm.
Allah! Kaç! Zıplaya zıplaya zıplaya.
Ve yoldayken beni dondurdu.
Ya don.
Very. Very sarı aslan. Oho adamı dondun. Hem de galiba ben dondurdum.
Kurtarın beni misafirlerim.
Ya oğlum kaç kişi kaldı ki donmamış?
Kurtarın sana bizi. Kurtarın ya.
3 kişi varız. Koruyoruz.
Lütfen bırakın ya.
3 kişiyiz. Aslında ben gidiyorum şu an. Ya da gitsem mi gitmesem mi karar veremedim, gittim. Adam kalmadı ki, hepsi saklanıyor herhalde. Vallahi ne?
Ya bırakın.
Hayır.
<gasps> Ya yine dondum.
<laughs> Ay donmamış o.
Ay ay şimdi dondum.
Ya donmadı ya o. Kerem söyle, dondu mu donmadı?
Donmadım. Şimdi dondum. Şaka şaka donmadım.
Nerede lan bu? Ya Rana.
Kazandım.
Ah be. Tamam arkadaşlar bitiriyoruz. Ve bitiriyoruz. Bugünlük bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Sana çıktım.
Aferin. Görüşmek üzere. Bay bay.